Evet, şimdi sihir ve büyü meselesi Kur'an'da yer alan önemli bir konudur. Özellikle Süleyman Aleyhisselam'la ilgili olarak geçer. 9 ayetten birisidir sihir yapmayınız. Hani Musa'ya 9 ayet verdik. Neml suresinde geçen Musa'ya 9 ayet verdik ayeti vardır. Hazreti Peygamber'e gelip sorarlar. Bu 9 ayet nedir diye. O da adam öldürmeyeceksiniz, çalmayacaksınız, iftira atmayacaksınız, zina etmeyeceksiniz, faiz yemeyeceksiniz, sihir yapmayacaksınız, komşuya iyi davranacaksınız, cumartesi yasağına riayet edeceksiniz ve putlara tapmayacaksınız. Bu 9 şeyi söyler. Bunlar cumartesi yasağı hariç, o İslam'da cumaya alınmıştır. Hepsi de Kur'an'da geçer. Tevrat'ta geçer, İncil'de geçer, Avesta'da geçer, bütün dini kutsal kitaplarda geçer. İlk üçü de öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, iftira atmayacaksındır. Yani katil olmak, hırsız olmak, yalancı olmak en büyük suçtur. Bunları yapanlar affedilmemelidir. İster politikada, ister siyasette, ister gündelik hayatta. Kim bunları yapıyorsa onları cezalandırmanız lazım. Çünkü bütün kutsal kitapların ortak suçunu işlemiş oluyor. Şimdi bunlardan bir tanesi de sihir yapmak. Sihir yapmayacaksınız diyor. Şimdi sihiri sihirbazlar yapar değil mi? Peki bu herkese yönelik olarak niye söylüyor? Herkese yönelik olarak söylendiği zaman da işte biraz evvel arkadaşın dediği şey gündeme giriyor. Kandırmak demektir. Olanı başka türlü göstermek demektir. Mesela ben bu ekranlardan toz pembe tablolar çiziyorum. Halbuki gerçek işte öyle değil. Ama beni seyredenler bu çizdiğim toz pembe tablolar sayesinde gerçeğin öyle olduğunu zannediyor. Dolayısıyla ben ne yapmış oluyorum? Sihirbazlık yapmış oluyorum. Bugün en fazla sihirbazlık ekranlarda yapılıyor. Ekranlardan sihirbazlıklar yapılıyor. Toz pembe tablolar çiziliyor. Gerçekler saptırılıyor, çarptırılıyor, olduğu gibi gösterilmiyor. Memlekette kıyamet kopuyor, adam penguen belgeseli gösteriyor. İşte bu sihirbazlık. Dışarıdaki gerçeği yansıtmıyor. Çünkü haber merkezleri, ekranlar, konuştuğun zaman binlerce kişiyi dinleme makamında olanlar bunu çokça yaparlar. Olanı başka türlü gösterirler, örtbas ederler, konuşturmazlar. Halbuki orada bir gerçek var ve o gerçeğin bilinme hakkı var. Haber alma hakkı diye bir şey var. Nedir bu? İnsanların gerçeği öğrenme hakkıdır. Sen bunu söylemek zorundasın. Gizleyemezsin, saklayamazsın. İşte bu da bir sihirdir. Sihir.
Şimdi söz sihir demişken, bir de biraz evvel Ramazan'la ilgili sorular var filan dedi.
Evet, evet.
Şimdi sahur ile sihir aynı kökten geliyor. Seher, sahur, sihir. Bunlar hepsi aynı kökten geliyor ve bunlar bir şeyi başka türlü gösterme, el çabukluğu. Yani bir şeyin başka bir şeye dönüşmesi. Belli bir şey var. Bunu öyle bir şey yapıyorsunuz ki başka türlü gösteriyorsunuz. Bir anda bir şeyden başka bir şeye dönüş oluyor. Sahur gecenin gündüze dönmesi. Seher gecenin gündüze dönmesi. Yani bakıyorsun ortalık karanlık ama şöyle yarım saat uyuyup kalksan o her taraf aydınlanmış. Ha, nereye gitti bu karanlık? Yani karanlık birden aydınlığa dönüşüyor. İşte ona seher vakti deniyor. Veyahut da siz açlık halinden, tokluk halinden yemek yiyorsunuz. Yiyorsunuz, içiyorsunuz. Belli bir noktaya gelince tamam artık yemek içmek yasak diyorsunuz. Kendinizi başka bir hale dönüştürüyorsunuz. Aç kalmanın, kendini tutmanın başlaması, bunun gerçekleştiği zaman dilimi anlamında sahur kelimesi de oradan geliyor. <coughs> Evet.